Evet, bugün Left 4 Dead 2'da gizli bir başarım almayı göstereceğim. Hemen başladık. The Last Stand map'inde ilk bölümünde normal gidin, sadece gidin. Şu askeri arabanın direkt zaten sol tarafından gideceksiniz.
This way! Jockey!
Kayığın önündeki köprü altından geçiyoruz ama.
Oh, hell!
Evet, şimdi ikinci kata doğru çıkacağız.
Up the stairs.
İlk banyoya baktım.
Reloading!
Üst kattan direkt kapısından aşağı doğru. Sağda böyle kırmızı bir kapı var.
There's a smoker
Bir dakika. Bu kırmızı kapıyı yanlış hatırlamıyorsam 34 kere vurmamız gerekiyor. Yani siz kırana kadar zaten vurun. Hemen hızlandırıyorum. Evet. Tanıdık simalar adlı başarımız geldi. Ve klavyeye E'ye bastığımızda altın levye verecek. Bu da altın Freeman başarımı için 22 tane böyle altın levye toplamamızı istiyor.
Weapons here!
Onlardan biri. Umarım yardımcı olmuşumdur.